Burada her eleman bir kare değil. Ama her eleman ya bir kare ya eksi bir kare. Burada yapmadık mı? Neredeydi o? Burada her eleman dört karenin toplamı ya da eksi dört karenin toplamı. Her x ya dört karenin toplamı ya da her, her e, eksi x dört karenin toplamı. Ya x ya eksi x'ten bir tane dört karenin toplamı olacak. Burada doğru değildi. Bu da aynı şekilde. Burada her x için öyle bir y var ki ya x y kare eşit ya da x eksi y kare eşit. Burada doğru değil. Değil mi? Bu x ne bir kare ne de eksi bir kare. Peki Q ve Q X olsaydı ne olacaktı? Bu sefer burada her eleman dört karenin toplamı ya da eksi dört karenin toplamı. Burada değil. Ne kaldı geriye? Bu ikisi kaldı mesela. Değil mi? Başka aklınıza geliyor mu? Bu, bu, bir de bu var. Arada bir fark var. Bunu yaptığın zaman yani bu o kadar zor değil. Peki başka başka ne olabilir? Bunun üzerine biraz şey yapalım. Ee, mesela bu ve kuvvet seviyeleri. Ee, ben de şimdi bilmiyorum. Yani, yani iki tane halka alın. Reellerle kompleksler arasında çok bariz bir fark var, değil mi? Burada eksi birin karekökü var, burada eksi birin karekökü yok. O bariz. Evet. Alın iki tane şey. Ee, bakayım. Ha. Q ile Q artı Q. Ee, toplamayı alırsanız eğer bunlar arasında hiçbir fark yok. Bunlar elementary equivalent. Yani direkt toplamı, çarpılması. Toplam altında. Doğru mu söylüyorum? Bir dakika. Doğru. Toplam, bütün bütün bölünebilir gruplar e, karakteri sıfır, yani şey Z P sonsuz vardır. Ondan bahsetmedik hiç. Bu değil. E, e, divisible, e, bölünebilir ve e, ve torsiyonu olmayan gruplar.
Bölünebilir sonsuz olan gruplar. Hepsi birbirine elementer ekivalanttır. Efendim? Bölünebilir demek her elemanın kökü var demektir. Eğer toplam altında yazıyorsan e, e, nx eşittir a'yı çözebilirsin. Çarpma olarak yazıyorsan x üstü n eşittir a'yı çözebilirsin. Onun bir kökü vardır. Bölünebilir o demektir. Kesin sayılar da var. Burada nx eşittir m'yi çözebilirsin. M bölü n. Burada da öyle. Bunun arasında bir fark yok. Birinci dereceden formülü açısından.
Nasıl
Efendim?
Nasıl söyleyeyim?
O, mantık. Model teori. İzomorf değiller. Bunlar izomorf değiller. Çünkü burada bu biri içeren en küçük bölünebilir alt grup. Tek bir eleman içeriyor. Yani, yani e, sıfır var tabii ki alt grup olduğu için. Ve bir al ve birin bütün köklerini ve katlarını al. Yani kökleri değil, bu da bir bölü n'ler tabii ki. Toplam altı yazılıyor çünkü. O her şey. Ama diğer tarafta doğru değil. Ne yapıyorsun elementer olduğunu anlamak için? Nedir yöntem? Ee, en çok kullanılan yöntem formülleri sınıflandırmak. Yani mesela şey diyorsun. Tüm formülleri, yani bir formül ne zaman iki formül denktir? Ancak ve ancak biri doğruysa diğeri doğruysa, diğeri doğruysa biri doğruysa, tamam mı? Şimdi bir formül çok komplike olabilir ama sadeleştirebilirsin o formülü, kısaltabilirsin. Temel formüller diye bir şey tanımlıyorsun. Onları indirgeyebiliyorsun. Dolayısıyla sadece o formüllere bakmak gerekiyor. Buna da quantifier elimination deniyor genellikle. Yani şey, quantifier'ları elimine ediyorsun, yok ediyorsun. Olabildiğince. Ya da sadece for all, for all, for all kullanıyorsun. Ya da for all, for all, for all, there is, there is, there is, there is. Yani formülleri basitleştirmeye çalışıyorsun. Acayip üç kilometre uzunluğunda bir formülü on santimetre bir formüle denk yapıyorsun. O zaman daha kolay oluyor tabii ki. Evet. Bugün başka şeyler yapacaktık ama çabuk yaparız diye şey yaptım. Sizi düşünmeye başlayınca durduramadım sizi. Ee, Belki bir cumartesi pazar bir ders yapalım fazladan. Cumartesi günü bir halka kurumu yapalım. Pazar günü grup teorisi yapalım. İki saat. Saat mesela üçte yapalım. üçten beşe kadar. Cumartesi üçten beşe kadar, pazar üçten beşe kadar. Evet. Devam edin düşünmeye. E, ve kendi problemlerinizi kendiniz yaratabilirsiniz. Sadece halkalarda değil, başka başka yapılar da olabilir.